Evet arkadaşlar, bugün otuz birinci dersimiz olan ergonomi konusuyla devam ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, ergonomi ilk kez, ülkemize ilk kez Profesör Özok ile gündeme gelmiş ve iki bin altı yılında da Ergolab Fiziksel Ergonomi Laboratuvarı kurulmuş. Bu da Boğaziçi Üniversitesi'nde. Şimdi ergonomi dediğimiz zaman e, fiziksel, bilişsel ve örgütsel ergonomi olarak e, üç şekilde karşımıza çıktığını bilmemiz gerekiyor. Şimdi ergonomik çalışma yeri düzenlemede beş ana yaklaşım var. Bunlar antropometrik, fizyolojik, psikolojik, enformasyon e, ve güvenlik e, İ S G tekniğe dayalı çalışma yeri düzenlemeleri olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bazal e, metabolizma enerjisi dediğimiz şey nedir? Ona bakalım. Şimdi insan vücudunun tam istirahat halinde ve temel yaşam fonksiyonuna devam ettirebilmesi için gereken en düşük enerji harcama düzeyi bize bazal metabolizma enerjisini e, veriyor. Bu da on altı ile yirmi beş derece arasında. Antropometri bir bilim dalıdır. Antropometri insan vücut ölçülerinin belirlenmesi ve uygulanmasıyla uğraşan bir bilim dalıdır antropometri. Ergonomide üç çeşit antropometrik boyut ölçümü e, yapılır. Bunlar uzunluk ölçüleri, kuvvet değerleri ve açısal değerler. Şimdi bir çeşit e, vücudun e, hareketleriyle alakalı, yani ayağınızın, e, vücudunuzun, kolların hareketleriyle alakalı bir sürü terimimiz var. E, bunlar tek tek sınavda çıkacağını ben çok düşünmüyorum. Ancak okumanızda e, fayda var. Yani e, hiper ekstansiyonun ne olduğu, fleksiyonun ne olduğu, bunların arkadaşlar bilinmesi önemli. E, yani hangi hareketin ne şekilde isimlendirildiğini bilmemiz yine ergonomik anlamda önemli. Ancak sınavda bunlardan tek tek e, soru sorulacağını çok e, düşünmüyorum. Ancak okumanızda e, fayda var. Onun için bunları sınavdan önce okuyacağız. Şimdi statik antropometri dediğimiz şey arkadaşlar, e, statik antropometriye baktığımız zaman insanın statik E V A yüklerin mekanik analizini yapmada kullanılır.
Vücut uzunluğu ve kütlesi bilinen birbirine bağlı bölümlerden oluşmuş bir bütün olarak kabul edilir. Mekanikler ve benzeri tasarımda kuvvetsel, e, antropometrinin kullanıldığı da önemli. Şimdi sığışma yerlerinde arkadaşlar iç ölçüler, erişme yerlerinde ise dış ölçüler dikkate alınıyor. Burası önemli. Yani sığışma yerlerinde iç ölçülerin, erişme yerlerinde ise uzanma, rafı uzanma ve benzeri. Bunlar da dış ölçülerin dikkate alındığını bilmemiz önemli. Şimdi oturarak iş gören biri yüzde otuz ayakta iş, e, ayakta iş gören de yüzde oturarak, e, iş görmelidir. Yani bir kişi sürekli ayakta veya sürekli oturarak iş görmemek, e, durumundadır. Onun için bu dengeyi kurmak da önemli. Tabii ayakta iş yapan işçiler alçak topuklu ve tabanı destekli iş ayakkabısı giymesi, e, ergonomik anlamda önemlidir. E, işçiler işine uzanmamalı ve vücudun önünde iki yüz üç yüz milimetrelik bir, e, uzakta çalıştırmalıdırlar. En küçük kalp hızı ve enerji tüketimi için uygun depolamanın yerden yüksekliği de yetmiş ila yüz otuz santimetre arasında, e, olduğu yapılan bilimsel çalışmalarda ortaya koyulmuştur. Ayakta el parmak, e, ucu göz mesafesi de bunlar, e, hesaplanan, e, kavramlar arkadaşlar. Yani ne diyorlar? İnsanlar, yani çalışanlar, e, işine uzanmayacak. Vücudun önünde de, e, iki yüz ile üç yüz milimetrelik bir uzaklıkta çalışması önemli. Bunların hepsi arkadaşlar yapılan bilimsel, e, araştırmalar neticesinde ortaya konulan, e, değerler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi dinlenme mola tipleri var. Bunlar önemli. Şimdi spontan mola, maskelenmiş mola, iş koşullu mola veya önceden programlanmış mola. Spontan molaya baktığımız zaman aşırı zorlayıcı işlerde çalışanın kendisince, e, veriliyor arkadaşlar. Yani çalıştığınız, çalıştığınız fiziksel anlamda, e, bir efor harcadınız ve, e, işçinin kendisinden, kendisinin verdiği bir mola türü. Maskelenmiş molada yapılan işle ilgili olmayan ikincil bir işin yapılması arkadaşlar. Yani, e, yaptığınız işle ilgisi olmayacak. İkinci bir iş yapacaksınız ama yaptığınız ikinci bir işte ilk işe göre daha hafif olacak ki biz buna bir maskelenmiş, e, mola diyelim. İş koşullu mola da arkadaşlar bir makinenin temizlenmesi, çalışma masasının düzenlenmesi, çalışma arkadaşları dahil olmak üzere çalışma alanından ayrılma ve benzeri. Yani bu iş koşullu mola ile maskelenmiş mola birbirinden farklı. Maskelenmiş molada yaptığınız işin haricinde başka bir iş daha yapıyorsunuz ama yaptığınız ikinci iş daha hafif ilkine göre. İş koşullu molada ise yani ikinci bir iş yapmaktan ziyade sanki, e, o işe yardımcı olan bir masa temizliği, e, arkadaşınıza bir şey sormak için yerinizden kalkmanız, e, ve benzeri, bunlar iş koşullu mola. Şimdi önceden programlanmış, programlanmış molalara baktığımız zaman mesela diyoruz ki saat on ile on otuz arası, on beş ile on beş otuz arası, e, çay molaları, bunlar da önceden programlanmış molalara örnek verilebilir.
İşin ergonomik kriterleri önemli. E, bunlar bir, dayanabilirlik, iki, kabul edilebilirlik, üç, hoşlanabilirlik, dört, kendini gerçekleştirebilirlik arkadaşlar. Dört tane, bunlar da yine önemli. Şimdi iş yerinde fizyolojik ve biyomekanik sınırlamalara da uyularak iç ölçülerin tespitinde insan ya da vücudun belirli bir kısmının sığacağı en küçük ölçüler için en büyük vücut. Bu da yüzde doksan beş esas alınıyor. Diş fırçası sapı derin ağzı olan bir kişinin azı dişlerine ulaşabilmek için kadar uzun olmalı arkadaşlar. Yani biz e, diş fırçalarken ne yapıyoruz? E, en büyük ağza sahip olan, ağız derinliği e, en büyük e, açıya sahip olan kişinin e, vücut ölçülerinde dikkate almamız gerekiyor. Eğer onu dikkate almazsak iç ölçülerin hesabında arkadaşlar bu sefer e, derin ağzı olan bir kişinin e, diş fırçasının sapı e, onun oraya azı dişlerine ulaşamayacak kadar kısa olacak. Onun için iç ölçülerin tespitinde kesinlikle e, en küçük ölçüler için en büyük vücut yüzde doksan beş esas alınıyor. Yani en küçük olan yüzde beşlik kısım arkadaşlar e, bunun hesabında dikkate alınmıyor. Dış ölçülerin tespitinde ise arkadaşlar bunun e, tam tersi e, hesaplanıyor. Onda da yani e, en küçük boyutlu kişinin de zorlanmadan ulaşabileceği en büyük vücut e, yüzde beş ölçü olarak alınıyor. Yani bir kapı kilidi küçük bir insanın maksimum ulaşım mesafesinden daha yüksekte olmamalı. Yani biz dış ölçülerin hesabında bir rafa uzanmak, ondan sonra bir kapıyı aşmak, e, bunlardaki uzanma mesafelerimizde e, en büyük yüzde beşlik e, ölçü olarak alınıyor arkadaşlar. Çünkü e, buradaki uzanma mesafelerinin veya kapı kolunun yüksekliğinin de e, en küçük ölçülerdeki insanların da e, rahatlıkla ulaşabilmesi için e, gerekli olduğunu e, ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yarı oturarak çalışma var. Yarı oturarak çalışmada inşaat projelerinin çizimi örnek gösterilebiliyor. Çoğunlukla bu tarz çalışma yüksekliği yüz on iki santimetredir. Bu tarz çalışma yapanlar da yarı oturarak çalışma şekline e, uygundur. E, şimdi buradaki arkadaşlar dış ölçülerin ve iç ölçülerin e, okudukça daha çok kafanıza yerleşecek ama yani e, ula, uzanma, e, bir yere erişme mesafelerinde arkadaşlar ne yapıyoruz? Biz en büyük e, yüzde beşlik ölçü olarak e, en küçük boyutlu kişinin de zorlanmadan ulaşabileceği en büyük vücut, yani yüzde beşlik ölçü alınıyor. E, eğer iç ölçülerin hesabını yaparken de en küçük ölçüler için en büyük vücut, bu da yüzde doksan beşlik bir kısmı e, biz ne yapıyoruz? E, kıstas alıyoruz.
Genellikle pratikte de baktığınız zaman zaten kapıların yüksekliğini arkadaşlar ne yapılıyor? Yaklaşık ortalama insan vücut ölçülerine göre, boy hesabına göre yapılıyor. İşte iki yüz yirmi santimetre vesaire. Niye o kapılar e, arkadaşlar e, atıyorum iki yüz yirmi santim değil yüz elli santim. yüz elli santim yaptığınız zaman bu sefer arkadaşlar ne oluyor? E, uzun boyluların o kapıdan geçme e, ihtimallerini azaltmış e, oluyoruz. Onun için bunlar da e, önemli. Şimdi tabii e, ışıklık oranı var. Işıklık oranı görme alanındaki herhangi iki yüzeyin ışıklıklarının oranı. E, cisimle hemen bitişikteki yüzey arasındaki ışıklık oranı e, üç, e, üçe bir. E, en karanlık yüzeyin ışıklığı arasındaki o oran ona bir. En e, parlak yüzeyin ışıklığı arasındaki oran da bire e, on olarak bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, tabii bizim için ergonomik olarak gözün çok büyük bir önemi var çalışma hayatında, özellikle ekranlı çalışmalarda. Gözün adaptasyon, e, akomodasyon, sabitleme e, görevlerini bilmemiz e, önemli. Onun dışında arkadaşlar postür, yani duruş dediğimiz şeyin beş ana vücut parçasının etkileşimde meydana geldiğini bilmemiz gerekiyor. Bunlar bel kemiği, pelvis yani leğen kemiği, omur dirsekleri, dirsekleri, e, dirsekleri, kaslar ve deriler arkadaşlar. Kaslar ve derilerden oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. Yani bel kemiği, pelvis leğen kemiği, omur dirsekleri, kaslar ve e, derilerden oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. Bazen sınavda arkadaşlar şuradaki görsele göre bir e, soru gelebiliyor. Yani e, hangisi neyi ifade ediyor? E, yani şuraya mesela e, ne diyelim arkadaşlar? Şuradaki ekran yüksekliği diyor ya şuraya mesela. Bunu mesela siliyorlar, X diyorlar. E, ondan sonra arkadaşlar e, işte e, şurayı mesafeyi siliyorlar. Buraya işte X diyorlar. E, şuradaki klavye mesafesi mesela arkadaşlar. Bunlar e, şuradaki tabii ekran yüksekliği komple. Şuradaki arkadaşlar klavyenin yüksekliği, oturma yüksekliği. Yani şuraları bazen silip <clears throat> bize buranın ne anlama geldiğini bilmemizi isteyebiliyorlar arkadaşlar. Yani ergonomiden kesinlikle bir soru geliyor. Bazen e, kendi hızlarını alamayarak e, iki soru da sorabiliyorlar. Ama ergonomi şuraları iki sayfayı bile okuduğunuz zaman aklınızda e, biraz e, oturacağını ben e, düşünüyorum. Onun için e, okumanızda fayda var. Ayrıca e, deneme sorularına da bakmanızda fayda var. E, zaten bu deneme sorularının hepsi P D F'ten oluyor. Yani hangisi ergonominin dallarındandır diyor. Az, az önce de dedik arkadaşlar. E, bilişsel, e, Örgütsel ve fiziksel e, ergonominin dallarından arkadaşlar. E, bunlardan da bazen e, soru sora, e, sorabiliyorlar. Onun için arkadaşlar bir e, sonraki ikinci soruya baktığımız zaman bu da <clears throat> bize bazal metabolizma enerjisini e, sormuş. İkinci soru D olacak. E, üçüncü soruda arkadaşlar ergonomik tutumda antropometrik boyut ölçümleri hangisiyle yapılmaktadır? Bunu söyledik. Uzunluk, kuvvet e, ve açısal değerler hepsinde ergonomik hususunda antropometrik, e, antropometrik boyut ölçümleri yapılıyor arkadaşlar. E, bu sorular işte e, bazen hareketlerden de e, soru içerisinde gelebiliyor arkadaşlar. İşte bunun e, hiper e, ekstansiyon, yani belirli bir eklemin kemikleri tarafından oluşan açının normal sağlıklı hareket aralığının ötesinde açıldığı veya düzleştirildiği aşırı bir eklem hareketini e, ifade ettiğini. E, onun dışında arkadaşlar e, ekstansiyon, yani bir eklem yapan iki parçası arasındaki açının artması, yani gerilme esnemesinin e, ekstansiyon olarak ifade edildiğini bilmemiz gerekiyor. Bazen ergonomiyle alakalı yanlıştır diye soru gelebiliyor. Sığışma yerlerinde her zaman dedik arkadaşlar iç ölçüler, erişme yerlerinde de dış ölçüler dikkate alınıyor. Oturarak işi, iş gören biri yüzde otuz ayakta, e, ayakta iş gören yüzde otuz oturarak, evet bunu da söyledik. Ayakta iş yapan işçiler alçak topuklu ve tabanı destekli iş ayakkabısı. Evet arkadaşlar. Ergonomi ülkemizde ilk kez Profesör e, Özok ile, evet arkadaşlar. E, dorsifleksiyon e, tanımı bu değil arkadaşlar. Dorsifleksiyon tanımı neydi arkadaşlar? Ayağın ayak bileği ekleminden ayak sırtı tarafına doğru hareketi arkadaşlar. Burada ayak tabanına doğru hareket ediyor. Onun için yanlış seçeneğimiz Edirne olacaktı. Aşırı zorlayıcı işlerde çalışanın kendisine verilen mola türünün arkadaşlar spontan mola. Yapılan işle ilgili olmayan ikinci bir işin yap, e, yapılması sırasında e, gerçekleştirilen e, molanın da arkadaşlar maskelenmiş e, mola. E, bir makinenin temizlenmesi, çalışma masanın düzenlenmesi, arkadaşlarına danışmak üzere bir e, soru sorulması arkadaşlar. İş koşullu mola. E, dinlenme molalarına örnek verdik arkadaşlar. Yani e, önceden planlanmış dinlenme saatlerimiz varsa bunlar da önceden programlanmış mola bileceğiz arkadaşlar. E, ergonomi kriterlerini saymıştık değerli arkadaşlar. E, şurada dört tane. Yani dayanabilirlik, kabul edilebilirlik, hoşlanabilirlik, kendi gerçekleştirebilirlik var arkadaşlar. Tolere edilebilirlik yok. Bazen bu sorulardan da sorabiliyorlar. Ergonomi bilimiyle doğru bir ifade değildir. İç ölçülerin tespiti insanın ya da vücudun belli bir kısmı sığacağı en küçük ölçüler için en büyük vücut yüzde doksan beş değer alınır demiştir. Evet arkadaşlar. E, dış ölçülerin tespitinde iş görenin erişmesi gereken işlem alanlar için e, ele alınan ölçü aralığında en küçük boyutlu kişinin de zorlanmadan ulaşabileceği en büyük vücut. Evet arkadaşlar, bu da e, önemli. Yani biz en küçük kişiler için de en büyük e, yüzde beşi alıyoruz ki zaten yüzde beş oraya e, ulaşması e, ne yapıyor? Zaten mümkün. Bizim için önemli olan küçük e, ölçüdeki kişilerin de oraya rahatlıkla erişebilmesi arkadaşlar. E, yarı oturarak çalışmalar, örnek inşaat projeleri, bunu söyledik arkadaşlar. E, akomodasyon, gözün değişik uzakta uyum sağlama süreci. Evet arkadaşlar. Işıklık oranı görme alanındaki herhangi bir yüzeyin ışıklarının e, oranıdır demişiz arkadaşlar. Ama aslında neydi arkadaşlar? Işıklık oranı görme alanındaki herhangi iki yüzeyin arkadaşlar. Bir yüzeyin değil arkadaşlar. İki. İki yüzeyin ışıklık oranı arkadaşlar. Ee, en parlak yüzeyin ışıklık oranı arkadaşlar neydi? En parlak e, yüzün ışıklık oranı e, bir bölü on. Cisimle hemen bitişikte yüzey arasındaki ışıklık oranı arkadaşlar. Bu da e, neydi? üç, üçe on. E, en karanlık e, yüzeyinde arkadaşlar ışıkla arasındaki e, oranda arkadaşlar ona bir olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ergonomi aslında basit gözüken bir konu ama içine baktığımız zaman biraz karışık. Yani şu, şundan soruyorlar arkadaşlar. Hangisi neyi ifade ediyor soruyorlar. Ergonomi kriterlerinden, iç ölçülerin dış ölçülerin tespitinde neyin dikkate alındığı. Ee, ondan sonra e, ışık arasındaki oran arkadaşlar. Ee, bunları soruyorlar. Ee, ondan sonra dinlenme mola tiplerinden de sorular geliyor. Ee, antropometri çeşitlerinden sorular e, geliyor arkadaşlar. Antropometrinin çeşitlerinden fiziksel, bilişsel veya örgütsel olarak e, ergonominin e, çeşitlerinden de geliyor arkadaşlar. E, bunu biz bir kez okumanızı, sorulara da bir kez e, bakmanızı e, size öneriyorum.